Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyidir, sağlıklı ve mutlusunuzdur. yirmi dokuz Mayıs dört Haziran haftası e, yengeç burçlarımızın tarot açılımını yapalım. Yükseleni yengeç, ay burcu yengeç, güneş burcu yengeç olan arkadaşlarımın tarot açılımını bu hafta bakalım ne gibi durum ve olaylar sizi bekliyor. Hemen başladık açılımınıza arkadaşlar. Siz de niyetlerinizi alın. Bakalım ne gibi durumlar, olaylar sizin için söz konusu. En son melek mesajınızı da alalım arkadaşlar. Haftalık melek mesajınız sistemden ve meleklerimizden kartlarımızın mesajı size nedir? Ay. Şöyle en son açarız. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, yengeçler, kartlar hazır. Siz de hazırsanız ben de hazırım. Hak etmediğiniz şeyler yaşattığı e, birinin size hayatınızda olduğunu söylediğiniz e, bir hafta içindesiniz. Hak ettiğiniz şeyler yaşattım, yaşadım dediğiniz, iyi bir kahkahaya, kahkahaya, ay diyemedim, kahkahaya ihtiyacınız var. İyi bir gülmeye, iyi bir e, arkadaşa, arkadaş çevrenizle bir görüşüp konuşma, kahkaha atma isteğinin o kadar çok e, kendinize e, çekilmiş, artık kahkaha atmayı unuttum dediğiniz bir süreçtesiniz aslında. Ve pek çok küçük adımlar sizi büyük rüyaların gerçekleşmesini sağlayacağı, adım adım ilerleyeceğiniz, artık o kara bulutları dağıtıp gökkuşağı sizin için yeniden doğduğu bir dönem hafta içinde olabilirsiniz. Takım çalışmasında sizler e, Sizler ne gibi bir işin içindeyseniz bu işi neticelendirmek için başkalarıyla beraber çalışacağınız ve e, size biri beni bekle ve kafamı toplayıp e, kendimi toplayıp düzelteceğim dediği bir e, karşı taraftan e, bir haber, bir söz almış olabilirsiniz, alacak da olabilirsiniz. Maddi, maddi ihtiyaçların e, bu hafta maddi ihtiyaçlarınız ve sihirli ve beklenmedik bir şekilde karşılaşan, karşılanması, iyilik görmek, minnettar bir kalpte vermek ve almak. Siz anne olabilirsiniz. Annelik içgüdünüzü beslediğiniz, anne olan veya olgun bir dişil olabileceğiniz kadar şefkatle e, sevdiğiniz bir insan var. Bu insanla tekrardan görüşüp konuşmak isteği çok fazla. Geçmişinizi serbest bırakırsanız önünüze sizi daha iyi zenginleştirecek bir gelecek aslında uzanıyor. Huzurlu bir hafta e, bırakın Tanrı'ya izin verin. Sizi zenginleştirecek bir gelecek aslında uzanıyor. Siz sisteme güvenin, Tanrı'ya izin verin e, ve geçmişinizde serbest bırakın. Önünüzü açın dedi. Hanenizle ilgili bir takım mevzu ve sıkıntılar gün yüzünde olabileceği, aile ve düzene yönelik meseleler söz konusu olacak. Bu hafta ailenizle aranızda bir sıkıntınız, bir probleminiz varsa bunu çözüm odaklı ilerleyeceğinizi bize söylüyorsunuz bir nevi. Sevinçli bir e, haber alabileceğiniz çok çok olanaklı evelallah bu hafta. Minnettar duyulacak ve o kadar çok şey var ki hayatınızda. Maddi başarı ve e, maddi başarı ve artık o güveninizin e, çalışma ortamınızda o güveninizin gelmesiniz ve maddi başarıda e, çok fazla yükseleceğiniz zengin ve doyurucu bir aile hayatına da e, sizler sahip olduğunuzu, herkes gibi olmak zorunda değilsiniz. Olduğunuz kadarıyla siz zaten bir harikasınız. Farklı olmak normaldir. Herkes gibi olmak zorunda değil olmayan siz e, yengeçler olduğunuz kadarıyla siz zaten harika ve muhteşemsiniz dedi. Kurtulabileceğiniz, durumu değiştirmek için cesur bir seçim yapacağınız, olayları net görmüyorsunuz aslında. Siz olayları net göremediğiniz için durumu değiştirmek için cesur bir seçim yapın. Ne gibi bir durum içindeyseniz bunu cesur bir şekilde seçim yapabilirsiniz. Bu olayları net göremeyen sizler kurtulmak istediğiniz bu sıkıntılı, Sıkıntılarınızı bu hafta kurtulabilirsiniz. Çünkü karmaşa içinde kaybolduğunuzu, çıkmaz bir duvara çarptığınızı, çıkar yol arayıp bulamadığınız bir haftadan geçtiğinizi düşünüyorsunuz. Ama sevinçli ve mutlu bir haber gelecek. Kutlamaya değecek o kadar güzel bir e, haber olacak ki bu ve çok mutlu olacaksınız. Keyifli bir döneme gireceksiniz. Çünkü zenginlikle zenginliği doy- zenginlikle doyacağınız bir hafta. Minnet duyacağınız bir hafta. Maddi bir başarı sizin e, sizinle olacağı bir hafta. Ne gibi bir maddiyat bekliyorsanız bunun bu hafta olabileceğini ve zenginliğin, mutluluğun doyurucu bir hayat hafta zaman ilerleyeceğini bize söylüyor kartlarımız. Geçmişinizi serbest bırakın ki önünüzde sizi daha zenginleştirecek bir gelecek aslında uzanıyor dedi. İyi bir kahkahaya ihtiyacınız var. Artık e, tek istediğiniz şey hayatta mutlu olabilmek. Tek istediğiniz şey hayatta mutlu, maddiyatlı ve huzurlu bir şekilde maddi ihtiyaçlarınızı da sihirli ve beklenmedik bir şekilde karşılanmasından kaynaklı iyilik gören sizler minnettar bir kalple, minnettar bir kişiye, yani minnettarlık duyacağınız bir kişi var hayatınızda. Haneyle ilgili sorunlarınızı çözeceğiniz bir hafta, maddiyatınız kat be kat yükseleceği bir hafta. Herkes gibi olmak zorunda siz değilsiniz. Olduğunuz kadar zaten çok harikasınız. Bir iş, bir ortaklık işiniz varsa bunu beraber, ortağınızla beraber o işinizi yükseltebileceğiniz bir haftadasınız. Artık kara bulutları dağıtıp güzel ve olumlu olaylar sizi e, bir hafta boyunca sürükleyip gideceği ve ömür boyunca on üçlü geçen bir zaman sürecinde huzurun yaşayacağınız ve kutlamaya değer bir zaman ve süreç hafta geçireceğinizi bize söyledi aslında kartlarımız. Melek mesajımızı da hemen okuyalım. Yeni başlıyorsun, yeniden bir başlangıçtasınız. Bu yüzden kendin ve e, kendine ve sürece e, süreçle ilgili sabırlı ol ve pes etme dedi kartlarımız. Siz yeni bir başlangıç yapacaksınız. Bu yüzden kendin ve süreçle ilgili sabırlı ol ve kesinlikle pes etme. Siz yeniden bir çiçek açma eylemindesiniz. Siz bu hafta yeni başlıyorsunuz. Tekrardan hayata yeni başlıyorsunuz. Bu yüzden kendin ve süreçle ilgili sabırlı ol ve pes etme. Süre, sürece güven dedi meleklerimizin mesajı. Aldık, kabul ettik. Sizin de yengeçler Bu haftaki açılımımız bu kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.